Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of History 2'de devam edeceğiz arkadaşlar. Öncekinde size öğretmiştim. Şimdi sizlerle birlikte Türklerin yani Osmanlı'nın atası Hun İmparatorluğu'yla ya da Anadolu Selçuklu'yla oynayacağız arkadaşlar. İkisi de var. Like atıp abone olursanız sevinirim. Ama o sizin kararınıza bağlı arkadaşlar. Evet, şimdi başlayacağız arkadaşlar. 1200'de bakın kim var. Anadolu Selçuklu Devleti arkadaşlar. Şimdi biz böyle devreye alırız. Buraya kadar gideriz. Burayı da alırız. Kıbrıs'ı da alırız. Buralara kadar gideriz bayağı. Ama sıkıntılı. Burada Bizans ve Sasani İmparatorluğu'nun savaşı var. Bu bunun masalı, Sasani de bunun masalı. Bunu boş geçelim. Evet, burası. Büyük Hun İmparatorluğu arkadaşlar bu. Sanırım. Evet arkadaşlar, biz bununla oynayacağız. Büyük Hun İmparatorluğu yani Türkiye'nin atası. Burada Roma var. Aa, Kapadokya'da varmış. <clears throat> Ama biz bunu seçmeyeceğiz arkadaşlar. Biz Hun'u seçeceğiz. Büyük Hun. Oynayalım arkadaşlar. Evet. Şöyle hızı arttıralım. Evet. Hızı arttırıyorum. Evet. Dördüncü turdan sonra başlayabiliriz belki. Şöyle yetiştirebiliriz. 999 şarjımıza. Evet. Buraya da. Bu arada sponsorluk yapmıyorum ama Happy Mod'da pahalı oyunları yükleyebiliyorsunuz. Bir de böyle hile yapmak istiyorsanız böyle bakın burası full. Burayı yaparız. Sıkıntılı ora. Burası da full. Diplomasi de full.
Bunun 4 tane şehir komşusu varmış. Çok fazla. İyi. Evet. Yetiştirdim arkadaşlar. Şu anda şurada gözüküyor arkadaşlar bu arada tarihi. Evet. Ben fullüyorum genelde arkadaşlar. Siz farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Bu sizin stratejiniz. Abo! Burada asker yok zannediyordum. Hadi inşallah kesinlikle bizim zaferimiz olacak. Evet. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir ülkeyi fethettiniz. Barış müzakerelerine basıyoruz. Böyle tüm ülkelerini alıyoruz arkadaşlar. Böyle talepleri gönderiyoruz ve bitti. Şimdi kesinlikle kabul eder arkadaşlar. Kesinlikle. Kabul etmeme şansı sıfır. Bakın çok güzel değil mi? Ya. Büyük Hun İmparatorluğu. Şimdi biz Wusun'a saldırmadan önce buraya bir yetiştireceğiz arkadaşlar. Dur bir dakika. <clears throat> Wusun'a saldırmamız lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi savaş ilan ettim arkadaşlar sizin için. Evet, ilk o bize saldıracak. Bakın, demiyor muydum? Tüm sınırımıza saldırmak zorunda. Evet, şöyle ikiye ayıraraktan saldırdım. Evet arkadaşlar, yapabildik. Şimdi biz böyle götürelim. İnşallah kesin bizim zafer. Evet. Başardık arkadaşlar. Barış müzakerelerine basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle tüm şehirlerini alıyorsunuz arkadaşlar. Yani oyunsal olarak eyalet. Şimdi biz buna talepleri gönderdik. Talepleri gönderdik sana arkadaşım. Kucak kucak kucak. Ya. Artık bizimsin.
Aa, bunu ayarlamayı unuttuk. Vergiler. Malları biraz yükseltelim. Askerimiz iyi ya. Yatırımları da yükseltelim. Evet. Yaparız ya. Şimdi biz buna basıyoruz. Bu sefer farklı bir şey yapmak istiyorum. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Halkın mutlu olması için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık sallayacağım gerisini. Evet. Çoğunlukla araştırmaya bıraktık işimizi. Kapatalım. Büyüme olasılığımız 18 mi ya? O kadar mı düşük? Ah! Şimdi geri buna savaşı ilan edeceğim. Kuça. Kuça, kuça, kuça. Evet, ilk bize saldırıyor arkadaşlar. İlk bize saldırıyor. Böyle saldırıyor şehirlerimize. İlk şehirlere saldırıyor zaten. Başka yerlere saldıramaz. Başka ülkeyle savaşta değilse. <clears throat> Sıkıştırdık. Gidin. Bas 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 bas. Bir tane askerimiz kalmış. Hadi. Bam! 6 6 6213 kişi. Video çekerken biraz çekiniyorum herhalde ama bilmiyorum. Evet. Geldi barış müzakereleri. Böyle evet'e basıyoruz arkadaşlar. Bir süre bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü birazcık gelsin buraya insanlar. İnsanlar gelsin ki askerimiz de artsın. Bakayım yetiştirince 5 kişi ne almışsınız zaten? 5 kişi ne? Şuraya hareket ettireceğim. Şuraya. Evet. Başka fethettiğim yer var mıydı? Sanki farklı bir yerde fethettim. Aa, burada çok küçük varmış. Ama ilk olarak bunu savaş açacağım. Yallah, bismillah, Alman düş, Osman düş. Hadi. Sağladık arkadaşlar. Şöyle üç taraftan saralım. Yani alamayacak. Alamadın. Alamadın kardeşim, alamadın. Bizi alamadın. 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 Alamadı beni, bize.
Umarım yenilmeyiz arkadaşlar. Evet, yenilmeyeceğiz herhalde. Şöyle. Kesinlikle buraya saldıracak arkadaşlar. Şimdi buraya götüreyim. Gidin lan. Gidin. Ve son şehir arkadaşlar. Evet, bitti. Yarken ilçesi yıkıldı artık, tarihten silindi. Evet, kabul etmek zorundayız zaten. Şöyle götürelim bunları. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz şule mule şule muleye saldırdık. Hadi iki kişi iki asker iki asker, yani iki birlik iki birlik. Evet, saldırdık. Olmadı arkadaşlar ya. Evet, Şule yani Sude bizi yendi. Sude. Ben sana Sude diyeceğim. Sude'ye çok benziyor. Çünkü Sude gibi ad. Sude Dude. Tut tut. Tak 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 tak. Evet. Böyle götürdüm. Böyle götürdüm. Tamam, bekliyoruz arkadaşlar. Bize saldıramadı. Evet. İyi gidiyoruz arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Tamam. Tamam tamam. Hiç sıkıntı yok. Şöyle sararız biz bunları. Gel lan saldır kerata. Kerata. Gel saldır bize. Hadi la. Türk'ün gücü çok büyüktür ha. Kimse bize saldıramaz. Hadi. Allah. Evet arkadaşlar, yapabildik. Başardık arkadaşlar. Barış müzakereleri diyorum. Taleplere gönderiyorum. Ve evet. Şimdi buna saldırmak çok kolay arkadaşlar. Yani biz bunu 8 kişi gene yeneriz. Çünkü bir şehri var. <sighs> Saldırırsa zaten yendik. Aynen aynen. Aynen cücük kadar ülke bizi yeniyor.
Küçük kadar ülke bizi yenecek şimdi. Ne güzel olacak. Küçük kadar ülke ya. Küçük kadar ülke bana saldırıyor. <laughs> Diye gülüyorum ben sana. Dalga geçerim. Evet arkadaşlar, çok basitti. Evet arkadaşlar, 10 asker asgari olmuş. Ne? Ben de anlamadım. Neyse boş verin. Bir işe yaramıyor. Evet, barış müzakereleri diyerek bu şehri dağılıyoruz. Evet, şimdi buranın şaşan şaşan şan şan tan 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 tan. Evet arkadaşlar, şimdi bu yavaş saldıracağız. Buhayo yani Buhayo saldıracağız sana. Sana savaş ilan ettim. Hadi. Çok basit yani, çerezlik bu yıl içerisindeki yaptığım şeyler. İnşallah denize yerimiz olacak inşallah deniz taraflarının, çünkü karasız arkadaşlar. Bu da iyi bir şey değil. Yiyecek kaynağımız olmuyor, yiyecek. Gölümüz yoksa sıkıntılı çünkü başka ülkelerden alacağız. Başka ülkelerde yoksa açlıktan öyle öyle öleceğiz. Evet. O da gitti. O da gitti. Hadi o da gitti. Hadi inşallah yendik. Yes! Denize kıyımız 9 Mart 146 yılında arkadaşlar. Tarihe imza attık. Şöyle imzamı attım. Lan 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 lan. Burada alacağız. Orada ne yaprağı gördüm ben. Arkadaşlar. Evet. Şöyle yetiştirerek yapabilirim. Hadi. Evet. Şimdi saldıracağım arkadaşlar bunlara. Ya niye saldıramıyorum ya? Ha, gereken teknoloji gerekliymiş bize.
Ya bir türlü teknolojimiz artmıyor ya. Evet arkadaşlar, Hun İmparatorluğu'yla çok büyük işler yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Şaşan'a nasıl saldıracağız? Zum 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 zum. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Denizde kırmızı oldu. Evet. Hayırlı uğurlu olsun zaten. Evet. Saldırıyı başlattım arkadaşlar. Evet, şöyle. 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 Tüyaya keket. Başardık. Başaramadık. Neden? Çünkü yapamıyoruz. Çünkü biz malız. İşimize gelince yapıyoruz arkadaşlar. Böyle iş olur mu? İşimize gelince yapıyoruz. En büyük iş çiş arkadaşlar. Evet. Şöyle aldık arkadaşlar. Baş müzakereleri gelecekse evet. Buralara alacağım ablacığım. Evet. Arkadaşlar gidebildiğimiz kadar gidebildik. Son bir ülkeye saldırıp bitireceğim. Yani o kadar çerezlik ki arkadaşlar. Çerezden çereze arkadaşlar. Çerezden çereze. Çerezden çereze yani. Hadi saldıralım. Şaka şaka. Daha çok var. Yetiştirdim. Yetiştirdim. Ve buraya da yetiştirdim arkadaşlar. Şimdi biz buraya hareket ettireceğiz. Şuraya hareket ettireceğiz ve buraya hareket ettireceğiz. Evet.
Savaş ilan ediyorum arkadaşlar. Ülke batarsa video bitecek arkadaşlar. Önemli bir savaş arkadaşlar. Sefere çıktık. Alo anne, sefere çıktık. Dur seni arayacağım. Evet. Ya Rabbi. Bismillah. Amamış. Osman. Boku yedik. Askerler hazır olun. Büyük bir savaş olacak. Büyük bir savaş. Ne nasıl büyük savaş? Ya bu ses gelince hep kötüleşiyorum ben. Evet, boku yedik. Evet. Şimdi buraya savaş açmamalıydık. Çok büyük bir pişmanlık içerisindeyim. Küçük kadar ama Minecraft'taki küçük zombi kadar da zibidi. Zibidi pislik. Ah, sevmedim. Bakıyorum. Yedik naneyi arkadaşlar. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ha? Arkadaşlar ya. Doğru düzgün bir şey yapamıyoruz ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, battık. Battığımıza göre de video bitiyor arkadaşlar. Yemedik arkadaşlar. Bir gram iş yapamadık. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik çünkü battık. Batmasak bitmeyecekti arkadaşlar. Evet, herkese görüşürüz. Eğer kanalımı hep takip ediyorsanız abone olun. Eğer etmiyorsanız like atın. Evet, bay bay. Sizin için çizdim ama çok kötü oldu. Hadi bay bay.